Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Beste Uyanık. Gelecek vadeden kripto paraları konuşmaya devam ediyoruz. Olabildiğince hikayeleri sizler için basitleştirmeye çalışıyorum. Bitlo ile beraber Bitlo borsasında yer alan bütün kripto paraları beraberce konuşuyoruz ve bugünkü sorumuz da Ripple nedir? Ripple birkaç aydır davasıyla, yani bugün bizim S P K'ya karşılık gelen S E C'in ona açtığı usulsüzce Ripple tedariği yapıyorsun, ona buna satıyorsun davasıyla çok gündeme geldi ama son derece gelecek vadeden projelerden bir tanesi olarak da iki bin on iki yılından beridir faaliyetlerini sürdürüyor. iki bin on iki yılında e, aramıza katılan bir ödeme ağından aslında bahsediyoruz. RippleNet deniyor buna ve kripto para değeri de işte bu ödeme ağındaki kripto paranın değeri, kripto para da Ripple olarak hayatımızda. Ripple, Ripple pek çok kripto paranın aksine aslında çok merkeziyetsiz değil. Arkasında bir firma var. O yüzden bir kripto varlık, bir merkezi kripto varlık olarak görülüyor. Tabii bu da onu şuradan güçsüzleştiriyor. Arkadaki proje eğer or-, arkadaki şirket eğer açıklama yapmaz, işte belli şeylerin arkasında durmazsa çok sert değerler kaybedebiliyor. Merkezi bir kripto para birimi. E, merkezi bir kripto para birimi olduğu için bir şirketten desteğini alıyor. Madenciliği yok. Bütün ortaya sunulan Ripple'ların hepsi bu şirkete ait. İlerleyen yıllarda da böyle olacak. Ripple şirketinin C E O'luğunu Brad Garlinghouse yürütmekte ve dünyanın pek çok yerinde de şirketleri var, ofisleri var. Oldukça güçlü bir firma ama yine dediğimiz gibi ne olursa olsun arkasında bir merkezi sistem var. Bir ödeme ağı olduğu için bir varlık ve transfer, e, aslında e, varlık ve transfer, e, sistemi. Hızlı, güvenilir, e, kripto paraların hepsine sahip. Ripple aslında gelecekte çok fiyatını arttıracak. iki bin on yedi yılında süratli bir artış gerçekleştirmişti. Altcoin rallisi başladığında yirmi sentlerle otuz sentlerle başlamıştı ve üç dolarlara kadar çıkmıştı. Bugün bu davanın etkisiyle biraz daha zor kendini topluyor ama dediğim gibi yine önemli olan şu, ne dedik? Şirketin yöneticilerinin ortaya çıkması, açıklamalar yapıyor olması önemli ve projelerin genelde hikayeleri kadar arkadaki ekipleri de önemli. Bu Ripple'da daha da önemli hale geliyor. Çünkü neden? Ee, sonuçta bu bir ekip işi. Siz bir firmaya yatırım yapıyorsunuz.
Ripple'ın dünyanın her yerinde inanılmaz fanatik yatırımcıları var. Bu dava açıldığında yaklaşık işte bir dokuz on aydır devam ediyor diyebiliriz net bir şekilde. Bu dava açıldığında bunlar birbirlerine girdiler ve şu anda imzalar topluyorlar, arkasında duruyorlar. İşte bu yüzden Ripple aslında o kadar fazla değer kaybetmiyor. Ve altcoin'ler ve Bitcoin kırmızıya döndüğünde, yani bu kanlı pazar, kanlı pazartesi böyle sürekli duyuyorsunuz. Oraya döndüğünde değişik bir şekilde birkaç aydır sürekli Ripple'da bir beklenmedik alımlar yapılıyor. Yani Ripple aslında kurumsallar tarafından sıkça alınan ve sepetlerde tutulan bir kripto varlık olduğu için aslında gelecek vaat ediyor. Dediğim gibi Ripple madenciliği yok. E, toplam üretilen Ripple miktarı yüz milyara çıkacağı için o şirketle oldukça uzun süre daha bağlantılı kalacak. An itibariyle şu anda kırk milyar Ripple piyasaya sunuldu. Ee, bir zaman geliyor mesela Ripple'lar kullanımı bitiyor, yakıyorlar. Bu yine şirketin inisiyatifinde olan bir şey. Piyasaya sürülmeye devam edecek. Ripple'la Bitcoin arasındaki e, fark merkezi ve merkeziyetsiz olması en önemli şeylerden bir tanesi. Ripple bir şirket bünyesinde ve denetlenmekte. Bitcoin transfer işlemlerinde her bir saniyede dört işlem yapılabilirken Ripple'da bu ödeme ağı olduğu için çok daha süratli. Bu sürati yüzünden ve hızlılığı yüzünden aslında diğerlerinden ayrılıyor. Saniyede bin beş yüz işlem yapılabilmektedir. Bu rakamlar da zaman içerisinde değişiyor. Daha uygun komisyon ücretleri. Bugün kripto paralara ilgi artınca transfer ücretlerinde oldukça fazla bir artış var. Mesela Ethereum'un şu anda güncelleme yapılmasının en önemli nedeni bu ölçeklenebilirlik. Yani A noktasından B noktasına bir, bir transfer yapılırken ortaya çıkan transfer ücretlerini azaltabilmek. Güncellemeler aslında bu gibi sorunları ortadan kaldırmak için. Ama Ripple'ın böyle bir şeye ihtiyacı yok çünkü transfer ücretleri oldukça düşük. E, hızlı, güvenli bir ödeme ağı. Yani şöyle bir şey var. Ethereum ben senin kredi kartın olayım demeye çalışırken bir ödeme sistemine ihtiyacınız var değil mi? Aslında Visa, Mastercard bunlar size bir kolay bir ödeme sistemi sunuyor. Ya da Master Visa kart hani birazcık daha böyle premium olsun. eBay, PayPal bunlar aslında ödeme sistemleri. Ripple diyor ki ben bugün senin o yaptığın e-ticaret işlemlerinin hepsinin ödeme sistemi olabilirim. İşte bu dava bittiğinde sonuçta S E C'e açılan bu dava aslında tamamen kişisel bir dava. Çünkü S E C bu davayı Ripple'a açıyor ama açan isim bu davayı açtıktan sonra emekliye ayrılıyor. Yani tamamen kişisel, iki kişinin birbiriyle paylaşamadığı bir davadan bahsediyoruz. O yüzden çok yakın bir zamanda masaya oturup işte milyon dolarlar, milyar dolarlar verilerek anlaşmaya varılabilir. Ki Ripple'da mesela e, dava süreci olmasına rağmen bir anda artış olduğunda yüksek seviyelere çıktı. Yani dava aslında New York bazlı ve tamamen kişisel bir dava olduğu için Ripple'ın genel duruşunu çok kötü etkilemedi ve bu dava bittiğinde de Ripple gelecek vaat edecek. O yüzden e, Dediğim gibi şu anda kısa vadeli, e, para kazanımlarına sahne olsa da uzun vadeli olarak yani iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dörtlerde çok daha farklı yerlerde olacak. Ben zaten bugün projesi iyi olan, arkasında iyi bir ekip olan, ki şöyle söyleyeyim, Ripple'dan mesela ayrılanlar Stellar'ı kurdular. X L M onların, e, şeyi de, e, kodu da. Mesela Stellar da o yüzden Ripple'la benzer şekilde hareket eder. Çünkü kripto piyasası projelerin, e, hikayesine, projelerin ekibine, projelerin oluşum sürecine oldukça hassastır. Yani ilerleyen zamanlarda uzun vadeli diyoruz ama işte bu gibi hikayeleri sağlamayanların hepsi batacağı için siz zaten bugün bir bakacaksınız Ripple kalmış, Ethereum kalmış, Litecoin kalmış, Bitcoin kalmış ama geri kalan böyle bütün görmediğiniz coinler ortadan yok olmuş. O yüzden uzun vade diyerek bunu söylüyorum. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ise çok uzak gibi geliyor. Bugün kısa vadede dava süreci olduğu için kısa vadeli şeyler yapıyor ama emin olun uzun vadede bugün gördüğünüz fiyatların hiçbirisini görmeyeceksiniz. Çok daha yükseklerini, iki katını, üç katını, beş katını, on katını. Eğer iyi bir hikaye ise on x, yirmi x. Siz Bitcoin'de bunu aslında göreceksiniz. Aslında göreceksiniz. Çünkü bugün itibariyle mesela otuz sekiz bin dolarda bu video çekilirken. Ben iki, üçüncü bir halving olduğunda, yani iki bin yirmi dörtte üçüncü bir halving olduğunda, eğer biz iki bin yirmi bir senesini ve iki bin yirmi iki başını yüz bin dolara yakın bir seviyede kapatırsak, ki kapatacağımızı kesinlikle düşünüyorum, Ağustos ayından itibaren roketleme başlayacak. O zaman siz iki bin yirmi beş yılında bir milyon dolarlık Bitcoin göreceksiniz. Bir sonraki halvingde daha da değerli hale geldiği için belki on milyon doları göreceksiniz ama ben bir milyon dolar kesinlikle görüleceğine inanıyorum. Çünkü yüz bin dolar bu sene içerisinde bir değecek oralara. O yüzden dediğim gibi siz bugün kısa vadede on bin lira, yirmi bin lira kazanmaya çalışırken benim hedefim size bu hikayeleri anlatırken ömürlük paralar kazandırmak. Çünkü siz görüyorsunuzdur kripto paralarda mesela işte teşekkürler kripto deyip Porsche alanlar, Jeep alanlar. Siz neden onlardan bir tanesi olmayın? İnanılmaz fırsatlar olan, tamam tehlikeli, bilinçsizce giriyorsanız kumardan farksız ama işte o kumar gibi girmeyin diye biz bunları anlatmaya çalışıyoruz diyorum. Umuyorum faydalı olmuştur. Bu videonun altında da benim referans linkimi göreceksiniz eğer üye olmadıysanız Bitlo'ya ve tabii ki kolayca Ripple almanız için de bir özel link bulacaksınız. Umarım faydalı olmuştur. Ben borsa seçimlerinde oldukça hassasım. Her türlü projeyi size sunan borsalardansa ince eleyip sık dokuyan ve size gerçekten uzun vadede hizmet edebilecek projeleri sunan borsalar, borsalara oldukça e, meraklıyım. Bursa dedim biraz önce. Oldukça meraklıyım. Bitlo da onlardan bir tanesi. Benim için güven, arayüzün kolaylığı önemli. E, o yüzden ben Bitlo üzerinden sizlere bunu önermeyi mantıklı buldum diyorum. Böyle kapatıyorum. Görüşmek üzere.